Sağ olun, teşekkür ederim. Ve geldik en son şarkımıza. Üç etekli akpuşulu türkü bakışlı kadınlar yürüyor dağlara doğru. Üç etekli akpuşulu türkü bakışlı kadınlar yürüyor dağlara doğru. Leylak moru gül kurusu dağlara doğru. Sivaslı mı Urfalı mı bilemem gayrı. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Dağlara, dağlara, dağlara doğru. Çalı çırpı sıla gurbet dağlara doğru. Sarı sıcak akçibinlik dağlara doğru. Ordu ordu çekip gider ay çiçekleri. Bakma Turaç bakma bana bakma el gibi. Bakma Turaç bakma bana bakma el gibi. Bilemezler avcının kim olduğunu, sezmişler düşmanın kokusunu. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru, özlemlerle acılarla bir Anadolu. Bu sıtmalı gecelere, bu beşikleri, bakma Turaç bakma bana bakma eli gibi. Bakma Turaç bakma bana bakma eli gibi. Dağlara, dağlara, dağlara doğru, çalı çırpı sıla gurbet dağlara doğru. Sarı sıcak akçibinlik dağlara doğru, ordu ordu çekip gider ay çiçekleri. Bakma Turaç bakma bana bakma eli gibi. Bakma Turaç bakma bana bakma eli gibi. Bakma Turaç bakma bana bakma eli gibi.